Değerli dostlar, İsrail'in Gazze devamında da Batı Şeria'da sürdürmekte olduğu katliamcı politikaların esas olarak Müslümanların ilk kıblesi ve bütün Müslüman coğrafyası için kutsal mekan olarak kabul edilen Mescid-i Aksa'yı da hedef aldığı giderek netleşiyor. Yani esasında Remzi Barut, ünlü Filistinli devlet adı, gazetecinin dediği gibi Hamas'ın Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üç günü gerçekleştirmiş olduğu saldırıya Aksa Tufanı adını vermesi çok ama çok bir tesadüf değildi. Niçin? Çünkü İsrail aşırı sağının iki karakterinden biri olan Itamar Ben-Gvir, şu anda İsrail polisinin başında ve Ulusal Güvenlik Bakanı olarak görev yapan şahıs, yıllardır çalışma odasında Filistinlilerin tamamının Gazze ve Batı Şeria'dan sürgüne gönderilip saf bir Yahudi devletinin kurulmasını ve bu devletin de Kıbrıs ve Türkiye'nin güney bölgelerini de kapsayan bir biçimde yayılma programı izlemesini savunan ırkçı lider New York'ta öldürüldü. Haham Kahan'ın fotoğraflarını kendi odasında taşıyordu. Haham Kahan, İsrail aşırı sağ, ırkçı, faşist kimliğinin yaratıcısıdır. Şimdi böyle bir adamın polis müdürü, polis bakanı olduğu bir İsrail'de aynı adamın yasa dışı olarak kabul edilen Batı Şeria'daki bir Yahudi yerleşim biriminde yaşamakta kararlılık gösterdiğini ve her cuma günü bakan olmadan önce ve bakan olduktan sonra da iki kez Yahudi yerleşimcilerle birlikte Aksa'yı bastığını hatırlamadan bu cümleleri tam kavrayamayız. Demek ki Filistinliler ve Müslüman coğrafyanın aklı başında olan insanları İsrail aşırı sağının hükümetleşmesiyle beraber Mescid-i Aksa'nın büyük bir tehlikeye girdiğini görmüş durumdalar. Nitekim yedi Ekim iki bin yirmi üç yaşandıktan hemen sonra radikal Yahudi grupların e, Kudüs'ün eski bölgesindeki Müslüman mahallelere vakıf buradan atılsın sloganlarıyla ve Aksa e, için Yahudi ilahileri söyleyerek saldırması dikkat çekiciydi. Kudüs Uluslararası İlişkiler Direktörü var, Ami Cohen. Belli ki bu, bu şahıs e, Liberal demokrat, bu aşırıcılardan çok farklı düşünüyor. Diyor ki bu tür bir eylemin Müslüman mahallesinin kapılarına kadar varmasına neden izin veriliyor anlamadık. Ama bu tam bir örnek. Her seferinde radikal gruplar yaşanılan bağlantılı olmayan bir olayı kullanarak Mescid-i Aksa'nın anlaşmalarla belirlenmiş statüsünü değiştirmeye gündeme getiriyorlar. Tapınak Tepesi'ne salt Yahudi egemenliği kurmak istedikleri açıktır. Tapınak Tepesi dedikleri e, işte İsrail'in o kutsal tepesi. Hristiyanlık, Yahudilik ve Müslümanlığın bir arada olduğu o tarihi tepe bunlara batıyor Yahudi radikallere. Şimdi Tapınak Tepesi çocukları, yani Moriah Tepesi diye de adlandırılıyor. Moriah Tepesi çocukları, Tevrat'ta o bölge, yani o kutsal alan, Ağlama Duvarı, Mescid-i Aksa, işte e, Hristiyanların kiliselerinin bulunduğu o kutsal alan Tevrat'ta Moriah Tepesi diye de geçiyor. Moriah Tepesi çocukları diye radikal bir örgüt üç ay önce kurulmuş. Başındaki şahıs da David Ben Moria, Moriah Tepesi'ne dönük çalışıyor. E, ırkçı radikal Haham Kahan'ın Kaç Partisi mensubu Yahudi faşist. Baruch Marzel bu grubun e, ön kurulmasında büyük e, destek vermiş ve yedi Ekim'deki saldırı e, sonrasında amaçlı gösteri, yani Müslüman mahallelere saldırma provokasyonunu da bu şahıs e, Baruch Marzel geliştirmiş. Diğer katılımcı örgüt de Tapınak Tepesi'ne Dönüş Örgütü. Bu böyle küçük küçük örgütler ama şimdi genel olarak aktivistler, e, bu gruplar Ürdün Vakfı'na karşılar. Yani uluslararası anlaşmalara göre Mescid-i Aksa'nın hak ve durumunu, oradaki durumu Ürdün Vakfı e, koruyup kolluyor. Ve radikal Yahudiler bir an önce o vakfın buradan gitmesini, yönetimin Yahudilere devredilmesini ve bu çerçevede de o bölgenin yeniden yapılandırılmasını arzu ediyorlar. Bu arzu edilme noktasında kalmıyorlar. Bu konuda Bezalel Smotrich ve Itamar Ben-Gvir gibi iki ırkçı bakanın liderliğinde kabinede grup oluşturmuş durumdalar. Yani İsrail hükümetinin önemli bir bölümü bu düşünceyi ta- takip ediyor ve hedefliyor. Ee, hedefleri şu: Kubbetü Sahra ve Aksa Camii yıkılacak, yerine üçüncü Yahudi Tapınağı inşa edilecek. Ee, geçmişte marjinal kimlik taşıyorlardı. Liberal Siyonistler e, Devletin yapılanması içinde kaynayıp gidince halktan da aldıkları destekle ana akım siyaset haline gelmiş durumdalar. Yani böyle büyük bir olayla karşı karşıyayız. Filistinli gazeteci Remzi Barut'un açıklamaları önemli. Diyor ki, Itamar Ben-Gvir'in Ulusal Güvenlik Bakanı olmasıyla ırkçı dinci hareket, Yahudi hareket, hem siyasetin ana akımını ele geçirdi hem de İsrail siyasetini bütün yönleriyle belirlemeye başladı. Bu insanlar artık polis, güvenlik personeli, bakan, hükümet bürokratı olarak görev yapıyor ve İsrail'in günümüzdeki kimliğini belirliyorlar. Bu nedenle Mescid-i Aksa siyasetin tam merkezine yerleşmiş durumda diyor İsrail'de. Kimse bunları tartışmıyor Türkiye'de. Sanki her şeyin Gazze'den ibaret değil arkadaşlar. Başka hikayeler geliyor. Ben bunu uyarıyorum. Eh, çünkü e, çünkü Hristiyan veya Müslüman olsun, Aksa Filistin ulusal kimliğinde birleştirici bir kavram diyor. Bu nedenle İsrail siyasetinin bir numaralı hedefi Aksa'yı yok etmek. Bu sembolü yıktıktan sonra Filistin'in ortak bilincini de yıkacaklarını düşünüyorlar. Filistin'in mücadele gücünü bu yolla yıkacaklarını planlıyorlar diyor. Çok enteresan. Ve e, savaştan bu yana Bayedon gibi bir faşist örgüt Aksa'nın Müslümanlara yasaklanmasını, sadece Yahudilerin o bölgeye girmesini istiyor. E, Doktor Abdullah Maruf Filistinli, Türkiye'de de görevliymiş bu öğretim üyesi. Savaştan önce bu gruplar Aksa'nın Yahudi ve Müslümanlar arasında ortak kullanımını savunuyorlardı. Herkes eşit olmalı diyorlardı. Artık sadece Yahudilerin oraya girmesini istiyorlar. İş buraya döndü diyor. Ve e, yine Amigoen her çatışma radikallerin hedeflerine biraz daha yaklaşmasına neden oluyor diyor. Şimdi bu çok vahim. Bu gerçekten Armageddon Savaşı'nın e, teorisini tamamlayacak bir gelişme. Yani bunu evangelik Siyonist gruplar da destekler. Bir an önce Yahudilerle Hristiyanların ve Müslümanların birbirine girmesini ve buradan doğacak durumda da onların inancına göre bir Mesih'in gelerek hepimizi Hristiyan yapmasını düşünebilirler. Bunları tetikliyorlar. Sadece Gazze'ye bakmayın. Sa- Filistin sadece Gazze değil, sadece Batı Şeria değil. Filistin Kudüs, Filistin Mescid-i Aksa. Bunu göz ardı ettiğiniz an büyük bir belaya yelken açmış olacaksınız. Hoşçakalın.